Hayırlı işler. Hangisine geçeyim? Oğlum çok kıl var bunda ya. Şuna geçeyim ben. Ha? Nasıl mı yapayım? Perma yap anasını satayım. Perma. Ulan nasıl yapacağım? Vur işte usturaya. Allah'ım yarabbim ya. Anlat, anlat hadi anlat. Ha, yukarıki mahalledeki ha, o kız. Yolluymuş ha. Ya. Buradan geçerken de sana bakıyor. Ya. Oğlum her taraf aynı, görmüyor musun? Kendi tipine hiç bakmadın mı ya? Oğlum seni anan doğurmamış. Sıçmış lan. Ulan hala, hala karı bana bakıyor diyorsun ya. Tamam tamam ustura sende, tamam bir şey demedik. Tamam. Başka hayat pahalı. Amerika'nın oyunu. İsrail'in oyunu. İngiltere zaten bizle karşı. Tamam kardeşim tamam. Tam senin dediğin gibi olsun. O da. Anlat. Trabzon. Trabzon da şampiyon olsun. Onu da yedi. Onu da. Hah. Bitti mi işi? Bitmedi mi? Oğlum koluma tecavüz ettin 2 saattir ya. Ya arkadaş bana tecavüz etseler bundan daha fazlası olmaz ki ya. Senin yüzünden travma oldu lan berbere gelmek. Ulan travmam benim berbere gelmek ben. Bir de kafamı yıkacakmış. Lan sen kafamı öyle indirsen ben nasıl duracağım arkam rahat? Ulan. Tamam. Tamam. Sağa doğru tara. Tamam. Yeter. Hah. Kaç para? Ha, sana da mı zam geldi? Al. Al hadi helal olsun. Hadi eyvallah.